Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda İttifak Macerası güncellemesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Sezon yedi buçuk geldi çattı ve yepyeni ödüller ve özellikler eklendi İttifak Macerasına, global karolar dahil. Şimdi ilk önce en eklenen en önemli ve en güzel şey arkadaşlar, şeref ödüllerindeki e, yüzde onluk beşinci kademe sınıf katalizörü parçası kristali oldu arkadaşlar. Bu yüzde onluk çok güzel oldu. Hele benim Kozmik ve Tekno zaten oluşmak üzere. İki tane yüzde onluk e, Kozmik bulursam Kozmik oluşacak. Tekno da aynı şekilde arkadaşlar. Ondan sonra onun altında da arkadaşlar yüzde ikilikler var. Böyle dört tane, üç, iki, bir tane. Artık S beşleri şeref ödüllerinden alabileceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Yani bu yüzde onluğu almak çok önemli olabilir arkadaşlar. Yakında artık üç kırk beşlerle dolacak profiller bu sayede. Evet. Onun dışında arkadaşlar sıralama ödüllerinde ve zirve aşama noktalarında pek bir değişiklik yok arkadaşlar. Şeref ödüllerine kıyasla yani bu pek adil olmuyor arkadaşlar. Burada da beşinci kademe sınıf katalizörünü yüzde yirmi beş falan vermesi lazım. Birinciye artık hala yüzde iki veriyor. Şeref ödülünden yüzde on, buradan yüzde iki almak pek adil olmaz ama e, o zaman birinci olan çok rahat e, üç kırk beş atmaya başlayabilir her hero'sunu arkadaşlar. Belki dengeli oluyordur da haberim yoktur. E, ama onun dışında şeref ödülü gerçekten çok güzel. Tabi bu şeref ödülünü almak için ne yapılmalı arkadaşlar? Yeni global karolar eklendi arkadaşlar. Destansı zorluk seviyesi olan karolar eklendi arkadaşlar. Şimdi bizim seçtiğimiz akıntıyı tersine çevir karosu. Saldırganın özel saldırılarından biri dövüşün başlangıcında rastgele olarak seçilir. Seçilen özel saldırı her on saniye arayla ya da saldırgan önceki kombosunu sonlandırmamış olan bir saldırı ile bir komboyu sonlandırdığında dönüşüm yapar. Saldırganın özel saldırıları seçilmiş özel saldırı olmadığı sürece eksi yüzde yüz yetenek isabeti ve eksi yüzde doksan zayıflığa maruz kalır demiş arkadaşlar. Yani orada e, dövüşürken fark etmişsinizdir bu karoyu seçtiyseniz. E, yazılı olan sayıdan başka bir özel saldırı yaparsanız hiç rakibe hasar veremiyorsunuz ve özel saldırı esnasında açılan tüm özellikleri açamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şaşırmayın. Kombonuzu daha önceki bitirmediğiniz şekilde bitirip bu özel saldırı sayıcını değiştirebiliyoruz. Ve bu sayede istediğimiz özel saldırıya getirip istediğimiz özel saldırıyı atabiliriz gene. Gayet güzel bir karo bence. Kolay bir karo gibi geldi bana. Ondan sonra arkadaşlar biraz da e, duyurusundan bahsedelim. Çoğu bir sürü değişiklik oldu arkadaşlar. Tabi İngilizce yazıyor burada. Ben Türkçe anlatmaya çalışacağım size. Telefondan yaptığım için çeviremedim. Ee, ikinci haritada arkadaşlar Hela ve Cull Obsidian artık boss değil. Namor, Colossus ve Old Man Logan, yani yaşlı adam Logan mini bosslarımız oluyor ikinci haritada. Özellikleri yazıyor.
Üçüncü haritada arkadaşlar Proxima Midnight ve Gamora artık boss değil, mini boss değil. Elsa Bloodstone ve Hulkbuster Sincap kızla beraber üçüncü haritanın mini bossları oldu arkadaşlar. Hulkbuster artık savunmada biraz sinir bozucu olabiliyor arkadaşlar. Çünkü ee, şok atıyor. Siz ona vurduğunuz, kritik vurduğunuz zaman yüzde altmış ihtimalle. Mesela bu yedinci haritada e, zehir isteyen Hulkbuster'a karşı biraz sıkıntı arkadaşlar. Orada çünkü Doktor Voodoo kullanıyorsanız her dakika zehir yiyerek Hulkbuster'a karşı ölebiliyorsunuz. Böyle Clairvoyant falan kullanmanız gerekecektir. E, hem canınızı yenilemek hem de onu zehirlemek için. Biraz sinir bozucu oldu o da. yedinci haritada arkadaşlar Man-Thing ve Köstebek Adam Sil Gümüş Sörfçü ile beraber mini boss oluyor. Corvus ve Ronin olmayacak artık. Özellikleri yazıyor. beşinci haritada Guillotine iki bin doksan dokuz kuru kafayı, ay, kızıl kafatası yerine mini boss oluyor. Alev Adam ve Bay Fantastic'le beraber Guillotine iki bin doksan dokuz geliyor. Ve altıncı harita arkadaşlar Vision Arcus mini boss'a geliyor. Üstün Simbiyot gidiyor. Görünmez Kadın, Alev Adam ve Vision Arcus mini boss'lar oluyor altıncı haritada. Vision Arcus'ta kişisel alan, aşırı yükleme iki ve Aspect of Genesis diye karolar var arkadaşlar. Aspect of Genesis'te savaş, her savaşta bir kere savunan eğer yüzde on beş sağlığının altına düşerse canının yüzde yirmi dördünü altı saniyede yeniliyor. Ve yanındaki saldırganlar da e, bunun tersini e, bozma olarak alıyor veya yeniliyor gibi bir şey yazıyor arkadaşlar. Hatırlıyorum o karoyu. Ve yedinci haritaya gelelim arkadaşlar. Annihilus ve Taş Adam Sasquatch'ı ağırlıyor yeni mini boss olarak. Ve Kırmızı Omega'ya veda ediyoruz artık arkadaşlar. Ve Taş Adam'daki birkaç e, karo özelliği de değiştirildi arkadaşlar. Artık büyüleme yok galiba arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Şimdi Sasquatch'ın özelliklerine gelelim arkadaşlar. Delayed Reaction demiş. Ee, Sasquatch'ı yere düşürdüğünüz zaman e, Tanarak öfkesine girme ihtimali düz yüzde on düşürülüyormuş arkadaşlar. Ee, e, maksimum öfke birikimlerine kadar gibi bir şey demiş arkadaşlar. Yani onu yere düşürerek dövmek önemli demek bu karoda arkadaşlar. Sonra Power Snack bir diye bir karo arkadaşlar. Her yedi saniyede bir e, sizin tetiklediğiniz bir etki e, iptal ediliyor. Ne zaman bu etki tetiklense rakip yüzde yirmi beş güç barı kazanıyor arkadaşlar. Yani bir güç barının yüzde yirmi beşini kazanıyor. Arkadaşlar bu ittifak savaşında da olan bir karo. Biliyorsunuzdur eğer uzman kademesinde oynuyorsanız. Sonra e, yedek iyileşme bir. Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz. Canı yüzde ellinin altına inince yüzde yirmi güç basıyor. Eğer bu etki tetiklenmezse yüzde on beş canını dolduruyor.
Ve bütün özel saldırıları engellenemez Sasquatch'ın arkadaşlar. Bana çok zor gelmedi ama e, onu e, Tanarak öfkesine sokmamak için, yani ya da geç sokmak için arada bir yere düşürmek önemli galiba arkadaşlar. Ve gelelim taş adama arkadaşlar. Artık büyüleme karosu görmüyoruz arkadaşlar. Onun yerine nazik olma karosu geliyor. Yani her beş komboda bir üstünüze nazik olma yükü alıyorsunuz. Ve bunu müdahale, yani alıkoyma veya ağır saldırıyla atıyorsunuz arkadaşlar. Rakibi knockout etmeden önce üstünüzde varsa canınız bayağı gidiyordu. Bu altıncı sahnede olan bir karoydu arkadaşlar. Mordo'nun macerasında vardı. Şimdi taş adamda var. Sonra Footloose karosu özel saldırı etkinleştirdiğinde rakip engellenemez ve kaçış ihtimali kazanıyor. Engellenemez dedim, pardon. Durdurulamaz ve kaçış ihtimali kazanıyor yedi saniye boyunca. Yani tam gece maymunu ve e, yavaşlatma atan hero'lar için arkadaşlar veya Quake. Sonra kinetik aktarım da var arkadaşlar. Bir de engellenemez biri var. Ondan sonra harita güncellemelerinde arkadaşlar artık beşinci haritadaki e, rakip daha pasif oynayacak ve e, altıncı ve yedinci haritadaki rakipler gibi agresif oynayacak deniyor arkadaşlar. Yani böyle arenadaki pasif oynama şekli gibi değil de daha e, zor dövüş gibi olacak. Bu tam sizin istediğiniz gibi arkadaşlar. Böylece özel saldırılarını daha rahat atar ve daha rahat siper yaparsınız rakibi. Sonra Magneto'nun yedinci haritada artık e, ya hep ya hiç karosundaki enerji, enerji karosu yüzde iki yüzden yüzde yüze düşürüldü. Yani artık daha az güç kazanacak. Gayet güzel. Ve gelelim diğer destansı e, global karolarına arkadaşlar. İlk önce e, Power to Cover diye bir global karo var arkadaşlar. Saldırganın e, combo sayacındaki her bir vuruş için savunmacı e, güç kazanımını bir buçuk arttırıyor arkadaşlar. Ve özel saldırılarının gereksinimi bir buçuk, yüzde bir buçuk düşüyor arkadaşlar. yüzde yetmiş beşe kadar çıkıyor bu. Yani e, şimdi hesaplayamayacağım da belli bir kombodan sonra e, galiba elli. elli combo yaptıktan sonra arkadaşlar yüzde yetmiş beşe kadar çıkıyor e, rakibin güç kazanımı ve özel saldırı gereksinimi. Sonra eğer biz özel saldırı üç kullanırsak combo resetleniyormuş arkadaşlar. Yani combo başa alınıyor. Sonra Cascading Failure diye bir karo. E, rakibe kritik vurduğunuz zaman rakip iki saniyeliğine bir zamanlayıcı açıyor arkadaşlar. Bu zamanlayıcı açıkken bir daha kritik vurursanız üstünüze zayıflatıcı alıyorsunuz arkadaşlar. Bu zayıflatıcılar sırayla e, iyileşme engeli, zırh kırma, zayıflatıcı, yorgunluk ve pasif bozma oluyormuş arkadaşlar. Hepsi dört saniye sürüyor. Ve, so- ve sonra da bu zamanlayıcıyı ve etkileri e, Yeniliyormuş. Biraz zorlayıcı gibi geldi bana. Ama daha gö-, kullanmadık. Göreceğiz kullanıp. Sonra e, Turn the Tide'dan bahsettik arkadaşlar. Özel saldırı ile ilgili olan karo başında videonun. Sonra So Say Doom diye bir karo var arkadaşlar. Eğer saldırganınız Fantastik Dörtlü'den biri değilse e, iki tane e, aşağıda dediklerinden iki tanesi rastgele seçiliyormuş on yedi saniyede bir. Rakibe alıkoyma yap. Rakibe zayıflatıcı at. Özel saldırı kullan. Bir saldırıdan kaç diye etkilerden ikisi rastgele seçiliyormuş arkadaşlar. E, on yedi saniyede bir. Eğer bunlardan birini yapmakta başarısız olursanız saldırgan üstünde e, sonraki üç savaş boyunca sırayla şimdi sayacağım zayıflatıcılar etkinleştiriliyormuş. Yine iyileşme engeli, zırh kırma, zayıflatıcı, yorgunluk ve yetenek isabeti kaybetme gibi özellikler açılıyormuş. Sonraki üç savaş boyunca adeta lanet gibi. Arkadaşlar şimdi zaten lanetli bir karodan bahsedeceğiz. Peri laneti, siper laneti arkadaşlar. Siz rakibi sersemlettiğiniz zaman sonraki e, sersem süreleriniz yüzde yirmi beş, yani sersem süreleriniz yüzde yirmi beş azaltılacak. yüzde yüze kadar arkadaşlar çıkıyor bu sonraki üç savaş için. Ama bu so-, e, bu üç savaşta tekrar tetiklenmeyecekmiş arkadaşlar. Biraz zorlayıcı bir karo gibi geldi. Hep beraber göreceğiz. Burada onur ödüllerinden ba-, yani puanlarından bahsediliyor arkadaşlar. Her bir, e, destansı karoyu açtığınız zaman veya karoyu, diğer karoları açtığınız zaman ki gelecek puanlar gösterilmiş. İşte burada gene ödüller yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş destansı farklı karoyu da açmanız size yüzde on S beş, e, katalizörünü, kristalini verecektir. Bunlar da puanları arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar enerjimiz beşten altıya çıkarıldı. E, ittifak macerasına başladığımız enerji üçten dörde çıkarıldı. Ve enerji beklemesi bir saatten kırk beş dakikaya düşürüldü arkadaşlar. Çok daha hızlı olacak bu sayede arkadaşlar. Şimdi bir devam edelim maceramıza. Ve taş adam boşta, hemen gidelim. Taş adam hala Quack'le alınmaya çok elverişli arkadaşlar. Ama artık gece maymunuyla daha rahat alabilirsiniz. Çünkü onun üstüne, e, büyüleme karosuna yakalanmadan rahatça yavaşlatma atabilirsiniz. Nazik olma karosu için de alıkoyma yaparak rahatça oynayabilirsiniz. Tabii ben Quack'le alacağım şimdi burada. Evet, gördüğünüz gibi üç yazıyor. Özel saldırı üç dışındaki özel saldırılar arkadaşlar olmaz. Yetenek isabeti kaybederim ve zayıflatıcı yerim. Tabii Quake kullanıyoruz şimdi. O yüzden o karoyu takmamıza gerek yok.
Bak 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 nasıl kombosunu bitirmeden kaçıyor. Buna alıştım yavaş yavaş artık. Refleksle bırakabilirsiniz bazen arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi tüm savaş süreleri beş dakika oldu arkadaşlar. on beş dakika süren savaşlar da var arkadaşlar. Artık onlar da beş dakika oldu. Çok güzel bir şey bence. Sasquatch nasıl olacak çok merak ediyorum. Alev adam falan kullanacağız herhalde onda. Quake kullanacağız. Yenilemesini tersine çevirmek için. Ya da durdurulamazını kapatmak için yavaşlatma atanları da kullanabiliriz. Gece maymunu da çok ideal olmuştu. Ben genelde gece maymunuyla alt ediyorum. Ee, şu Kanada zorundaki Sasquatch'ı veya alev adam. Tabi işi garantiye almak için Quake de alıyorum bazen. Evet, çok az kaldı arkadaşlar. Oh, çok agresifleşti. Evet, devam ediyoruz. iki dakika, bir dakika kalmış olacaktı şimdi arkadaşlar. Hala üç dakikam var görüyorsunuz. Dakikayı uzatmaları çok güzel oldu gerçekten ama artık bu dakika uzatması gayet normal arkadaşlar. altı yıldızların çok canı olduğu için artık üç dakika yetmemeye başlıyor çünkü bir savaşta arkadaşlar. O yüzden beş, beş dakikayı çıkarmaları gayet mantıklı. Mesela yedi yıldızlı çıkartsalar o ileride yedi dakikaya sekiz dakikaya bile çıkar arkadaşlar. O günleri görür müyüz bilmiyorum ama. Ve taş adamı aldık. Gördüğünüz gibi. Quake'le tek seferde kılımıza zarar gelmedi. Ondan sonra beş enerjimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Ve Elektro'ya geldik. Evet, Quake'i şey yapmak istemiyorum. Hızlı döveyim diye Corbus kullanacağım. Canım gitse de gitsin. Corbus'a pek ihtiyacım kalmıyor buradan sonra. Evet, iki yazıyor bu kez gördüğünüz gibi. Yani özel saldırı ikiyi kullanmak zorundayım. Şimdi üçe çıktı. Evet, mecbur bloklamak zorunda kaldık orada.
Evet, şimdi iki olmasını bekleyeceğiz. O sayacın. Böylece özel saldırı iki ile onu knockout edebilirim. Evet, oldu. Ve atıp öldürüyorum. Eyvah, parlatma yaptı. Ha, tamamdır. Hızlı alt etmek için yaptım. Evet, şimdi karoların kalkmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Doom'daki karomuz aynı arkadaşlar. Bir değişiklik yok boss'umuzda çok şükür. Bilim üstünlüğümüz var bu kez ve önsezi var. Vallahi son dört haftadır karşı saldırı karosu konuyordu arkadaşlar. Bayağı sinir bozucuydu. Akıntıyı tersine çevir zaten global karomuz. Ve yeni ittifak maceramız bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Güzel ödüller, yepyeni mace- şeyler, yepyeni karolar. Hepiniz çok hepinizin çok seveceğine eminim. Bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.